Merhaba dostlar, hoş geldiniz videoma. Bu videomda sizlere Flexyarm 107 Pro monitör kolunun kutu açılışını incelemesini yapacağız. Kurulumunu da göstereceğim ayrıyetten. Bu şekilde geldi kargodan. Üzerinde bilgilerim vardı, onları söktüm. Şu şekilde poşetini açalım hemen. Her tarafını bayağı bir poşetle sarmışlar. Tabi açılışı da zorlaşıyor böyle. Evet, gördüğünüz gibi burada modeli yazıyor. Flexyarm 107 Pro Black siyah modeli. Bir de bunun galiba gümüş renklisi var. Şu yanlardan. Şu şekilde açıyoruz. Şurada bir kağıt çıkıyor. Teşekkür mektubu tarzında. Flexyarm'ı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Memnun kaldıysanız bizler olumlu puan ve yorum ile onurlandırabilir. Müşterinin bizlerden alışveriş yapmasına katkıda bulunabilirsiniz. Bir aksaklık gördüyseniz onay vermeden bu durumu düzeltebilmemiz için bizlere bilgi verebilirseniz mutlu oluruz demiş. Yani ürünün arkasında durduğunu belirtmiş burada. Numarasını ve WhatsApp hattını yazmışlar. Gerekli internet siteleri de yazıyor. Yani bir sorun varsa yardımcı olacağını söylüyor. Ürünü aldığımda da kargo şirketleri yoğunluktan dolayı ürünü kabul etmemişler. Bunun için de arayıp bilgilendirdiler. O konuda da iyilerdi yani müşteri ilişkileri açısından. Burada bir kitapçık var. Nasıl takıldığına dair. Türkçe değil maalesef. Keşke Türkçe olsaydı. Ancak çok zor bir şey değil. Burada zaten resimli anlatımda da gösteriyor. Videoları da var YouTube üzerinde. Kurulum videosu. Bir animasyonla göstermişler. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde üstü de korumalı bir malzemeyle kapalıydı. Buradan gördüğünüz gibi masaya bağlayacağımız kısmı çıkıyor. Bunu buradan masaya taktıktan sonra alyanla şuradan sıkıştırıyoruz. Masaya sabitlemek için. Altında herhangi bir çevirme şey yok. Bazı modellerde öyle. Ama bunda bu şekilde değil. Alyanla sıkıştırıyor. Altta böyle bir sarkıntı olmaması benim için iyi. Masam için bu şekilde de uyumlu. Benimkinde çok fazla bir yer yok öyle takabileceğim için. O yüzden bu şekilde tercih ettim.
Ürün full demir bu arada. Bu alüminyum olabilir. Tam malzemesini bilmiyorum açıkçası. Ama hepsi demir. Bu da gördüğünüz gibi monitörü tutacak kısım. Monitörün arkasına takacağımız kısım. Bunu monitöre vidalarla taktıktan sonra diğer parçasını bu şekilde giydirme yapıyoruz buraya. Geçiriyoruz monitörü. Bu da böyle plastik gibi gözüküyor ama bu da demir bir malzeme. Gördüğünüz gibi her parçanın koruması var. Burada vidalar ve alyanlar çıkıyor. Şöyle bunları da ayırayım. Ürünün asıl gövdesini çıkartayım şöyle. Gördüğünüz gibi bu da demir bir malzemeden. Şurada bir plastik kapak var. Burası kablo kanalı. Şu şekilde açıp kabloları içeriye gizleyip bunu tekrar kapatıyorsunuz. Bu malzeme plastik. Şurada yine kabloları geçirmek için bir alan var. Şöyle ayırıp kabloyu şey yapıp birleştiriyorsunuz tekrar. Bu kenarları plastik. İç kısmı tabii ki demir. Sadece dış kaplaması plastik. Evet, kutu içeriği böyleydi. Şimdi hemen geçelim kuruluma. İlk olarak monitörümü bu şekilde yatırdım. Bu aparatı arkaya gelecek şekilde, burada tap yazmış zaten. Bu kısım yukarı gelecek şekilde bunu bağlıyoruz. İçinden şöyle elle çevirebilir vidalar çıktı. Hem tornavidayla. Şu an için anladığım kadarıyla bunlar istediğiniz şekilde istediğinizi kullanabilirsiniz. 4 adet bundan, 4 adet ondan çıktı. Bu şekilde monitörün arkasına bunları takıyoruz. Benim monitörüm Samsung. Samsung'un tam modelini hatırlamıyorum. Kavisli bir monitörü. Bu monitörün arka ayağını sökmek oldukça zordu arkadaşlar. Monitörün arkasını açmak zorunda kaldım. Şu vidalardan bağlıydı iç taraftan. Arka kapağını şuradaki vidayı sökerek yanlardan zorlayarak tornavidayla köşelerden tık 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 açtım. O şekilde o ayağı çıkardım. Yoksa çıkmıyordu. Yani yarım saat bununla uğraştım. Bu şekilde bayağı uğraşarak söktü. Bunları elimle sıkabildiğim kadar sıktım. Bu şekilde bunu bağlamış oldum. İkinci olarak bunu böyle masama geçirdim. Alyan yanından çıkan alyan anahtarıyla sıkıyorum. Bu şekilde ortaladım masamı. Siz de masa düzeninize göre ayarlayabilirsiniz. Sonra bu parçayı alıyoruz. Bu şekilde buraya oturtturuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi parçamız oturdu. Ve son olarak da monitörümüzü burada taktığımız aparata bu şekilde bu yukarıdan takarak geçiriyoruz. Daha sonrasında şuradaki şu kapakçığı söküyoruz arkasından. Burada bir tane alyan var. Monitörümüz amortisörün sertliğini monitörün ağırlığına göre ayarlıyoruz. İlk taktığımda çok sertti. Monitörü direkt havaya kaldırıyordu. Buradan sıkarak gevşeterek ayarlıyoruz. Bayağı uzun sürüyor ince ayar. Çok çevirmem gerekti yani alyanla. Ellerim artık yoruldu. En sonunda ama oldu. Gördüğünüz gibi monitörümüz aşağı eğiliyor. Yukarı kalkıyor. Bu şekilde istediğimiz yöne hareket ediyor. Geriye alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Geriye aldık. Şöyle öne alayım. Öne aldık. Sertliğini ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi öne kadar aldım. Hatta daha da alayım. Gördüğünüz gibi daha da aldım. Arkaya eğebiliyoruz. Yukarı doğru. Bu şekilde gördüğünüz gibi istediğiniz pozisyona sokabiliyorsunuz. Çok duvara yakın olmaması gerekiyor arkada kullanacaksınız. Çünkü arkaya ittiği zaman arkaya doğru gidiyor. Şu şekilde göstereyim. Evet, böyle arkaya aldığımız zaman arkaya değebiliyor. Şu şekilde de yapabiliyorsunuz ama. Tam arkaya alacaksınız. Yana doğru kıvırabiliyorsunuz. Mesela bu şekilde kullanmadığınız zaman da geriye doğru alabilirsiniz. İncelememiz bu kadardı. Diğer videolarıma ve ürün incelemelerime de video sonuna çıkan bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Destek için abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.